Gazi Karpuz, eşi Derya Karpuz ile birlikte Arsuz, Karaağaç, İskenderun ve Belen gibi yerlerin yemek hizmetlerini karşılayan Bi Dünya Kebap Salonu, Alo paket hizmetini evinize taşıdı. Bi Dünya Kebap Salonu'nda yılların verdiği tecrübe ve deneyimiyle ustabaşı Gazi Karpuz ve ekibi tarafından hazırlanan yemekler sıcak sıcak adrese teslim edilmektedir.
Pide yanında, domates, biber pişer yanında.
Bi Dünya Kebap Salonu'nda Adana kebap, beyti sarma, kuşbaşı, ciğer, domatesli kebap, patlıcan kebabı, karışık kebap, özel spesiyal, kuzu pirzola, tavuk pirzola, tavuk külbastı, tavuk kanat, kemikli ve kemiksiz tavuk şiş, kilo ile ızgara ve kemikli şiş tavuk, ustabaşı Gazi Karpuz ve Usta Zidan Mutlu'nun ekibi tarafından tecrübe ile hazırlanmaktadır. Bi Dünya Kebap ızgara, bir dünya lezzet. Adres: Nardüzü Mahallesi, İskenderun Deniz Alayı arkası, My House sitesi karşısı, Arsuz. Sipariş hattı 0538 316 6001, 0538 315 6002.
Herkes yapamaz Adana kebap.